Sizlerin bayramınızı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Biliyorsunuz yüz yıl önce atalarımızın vermiş olduğu bağımsızlık mücadelesi sonucu yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Ulu Önder Atatürk bu bayramı sürekli kutlanması için geleceğimizin teminatı olan siz gençlere armağan etti. Battalgazi Belediye Başkanlığı görevini sizlere emanet ediyorum. Buyurun, bu koltuk sizin.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Sizlerin huzurunda bu güzel vatanı ve bu güzel bayram gününü dünya çocuklarına armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarına, tüm şehitlerimize, gazilerimize sonsuz sevgi, saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Bu güzel bayramı gönül ister ki hep birlikte sokaklarda doyasıya kutlayalım. Fakat salgın sebebiyle bir müddet daha evlerimizde kalmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarınızla bir araya gelmeyi, öğretmenlerinizden ders dinlemeyi, sokaklarda oyunlar oynamayı elbette özlediniz. Ama bu musibet ortadan kalkana dek evlerimizde kalmaya devam etmemiz gerekmektedir. Elbet bir gün buluşacağız. Koronavirüs ile mücadelede gece gündüz ekiplerimizle sahadayız. Koronavirüs salgını nedeniyle yoğun mesai yapan başta sizlerin anne veya babası olmak üzere sağlık çalışanlarına, emniyet, jandarma, kamu kurumu ve belediye çalışanlarına ve mesai arkadaşlarıma gösterdikleri yoğun gayretten ötürü teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, sevgi ve dostluğun tüm dünyayı kucakladığı neşe ve mutluluk dolu nice güzel bayramlarla tekrar bir arada olmak umuduyla Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum ecrin. Ağzına sağlık.